Değerli basın mensupları, bugün aslında Türkiye'de kanayan bir yaraya bir şekliyle çare üretmeye çalışıyoruz. Ama ürettiğimiz çare bizim özgün bir üretimimiz değil. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün kabul ettiği 102 sayılı sözleşmenin öngördüğü 9 sigorta dalının tamamını hayata geçirmeyi hedefliyoruz. 1971 yılında Türkiye parlamentosundan bir yasa çıkararak Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Sosyal Güvenliğin Asgari Normları Sözleşmesi'ni kabul etti. 1971. Bu sözleşmeye göre Türkiye 9 sigorta dalını uygulamayı taahhüt etti. Bunlardan 8'i uygulanıyor. En son işsizlik sigortası uygulamaya girdi ve hala da devam ediyor. 9. sigorta dalı aile destekleri sigortası. 51 yıldır aile destekleri sigortası uygulanmıyor. Aile destekleri sigortasının temel amacı sizlerin de 3 aşağı 5 yukarı tahmin edeceğiniz gibi her aileye asgari gelir güvencesi sağlayan sigorta dalı. Dolayısıyla kişinin doğumundan analık sigortası, kişinin ölümüne kadar kişiyi ve aileyi sosyal devletin güvenceye aldığı bir sözleşme, 102 sayılı sözleşme. Ama 102 sayılı sözleşmenin aile destekleri sigortası uygulanmıyor. Soru şu: neden aile destekleri sigortası uygulanmıyor? Çünkü yardımlar yapılıyor. Pek çok yardım yapılıyor. Dağınık bir çerçevede yardım yapılıyor. Oysa bunların bir çatı altında hiçbir ayrım yapmadan asgari gelir güvencesinin bütün ailelere bir şekliyle sağlanması lazım. Sorun yoksulluğu bitirmek değil, sorun yoksulluğu oy için kullanmak, yoksulluğu istismar etmek. Dolayısıyla bu toplantıda öngördüğümüz düzenlemeyle, sizlere açıklayacağımız düzenlemeyle yoksulluğu artık bu ülkede hiçbir siyasal parti istismar konusu yapmasın. Kişi yoksulsa sosyal devletin koruması altında olsun ve sosyal devlet ona her türlü yardımı, yasaların öngördüğü yardımı yapsın. Kimleri kapsayacak aile destekleri sigortası? Asgari ücretin altında veya hiç geliri olmayan bütün aileleri kapsayacak. Aile dediğimiz kişi bir kişi de olabilir, 5 kişi de olabilir, 7 kişi de olabilir. Dolayısıyla az önce Aylin Hanım'ın söylediği bizim internet sitemize girildiğinde 57 bin tür aile için 57 bin tür aile için bir program geliştirdik. Yani örneğin tek kişidir, örneğin 3 kişidir, örneğin 3 kişi bir engelli var, örneğin 3 kişi biri üniversiteye gidiyor diye 57 bin tür aile tipini belirledik.
Uzun bir çalışma oldu ve dolayısıyla internet sitesine giren ve kendi pozisyonunu oraya koyan kişi, yazan kişi altında ne kadar aile yardımı alacağını da onu da görmüş olacak. Böylece hayali bir proje değil, ayakları yere basan, ön çalışmaları yapılmış, ciddi bir analizden geçtikten sonra sizlerle paylaşıyoruz bu düzenlemeyi. Ailenin mali durumunu kim belirleyecek? Öyle ya, yoksul aile diyoruz. Kim yoksul aileyi belirleyecek ve yoksul ailenin mali durumunu, içinde bulunduğu ortamı kim belirleyecek? Sosyal hizmet uzmanları ve sosyologlar, nasıl aile hekimleri varsa illerde, aile hekimlerin bulunduğu her yerde sosyal hizmet uzmanları da olacak. Aynı ailelerde bunlar sürekli çalışacaklar. Ailedeki bütün değişimi raporlayacaklar ve kuruma bildirecekler. Ve kurum bunun üzerinden o ailelere yardımı yapmış olacak. Böylece kişinin yoksulluğu veya ailenin yoksulluğunu sadece sosyal devlet bilecek ve dolayısıyla bunun istismarı büyük ölçüde önlenmiş olacaktır. Ailenin durumu gelir durumuna göre ailede engelli var mı yok mu, yaşlı var mı yok mu, ev kadını yaşlı varsa ona bakıyor mu bakmıyor mu, bütün bu değerlendirmeler yapılacak. Bunlar belli aralıklarla çalışacak. Sosyal hizmet uzmanları. Bunun öngördüğümüz bir avantajı daha var. Çok sayıda sosyal hizmet uzmanı istihdam etmek zorunda kalacağız. Daha sonra çok sayıda sosyal hizmet uzmanı istihdam edilecek ve bunlar evlere girecekler. Dolayısıyla sosyal hizmet uzmanlarının %99,9'u kadınlardan oluşacak. Kadınlar evlere girecekler. Belli dönemlerde 6 aylık, bir yıllık veya ailenin isteği üzerine girilecek ve dolayısıyla bunlar raporlanacak. Raporlandıktan sonra kamu kurumu, ilgili kamu kurumu yani aile sigortası kurumu, aile destekleri sigortası kurumu bunlara belli bir bedel ödeyecek. Öngörülen sosyal hizmet uzmanının öngördüğü bedeli ödeyecek. Bir düzenlememiz daha var, bir hedefimiz daha var. Yardımı, yani aile destekleri sigortasının öngördüğü yardımı kurum kadının banka hesabını açacak ve kadının hesabına yatıracak. Dolayısıyla kadın düzenli aylık gidip gelirini alıp geçimini bir şekliyle sağlayabilecek. Böylece kadının aile yapısında daha güçlü bir pozisyona gelmesini de hedefliyoruz.